Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göre haftalık videolarda bu hafta sıra Eylül'ün artık ortalarına doğru geçiyoruz. on iki on sekiz Eylül arasındaki gökyüzünün aşağıya bize yansımasında neler fısıldadığını anlatmaya geldi. Biliyorsunuz ben her hafta haftalık etkilerle ilgili iki video yayınlıyorum. Bir tanesi genel enerjileri barındırıyor. Genel etkilerin nasıl olduğunu, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, o haftanın genel olarak hepimizi etkileyen, her birimizi etkileyen ana frekansının neler olduğundan bahsediyorum. Bunları düzenlemek için hangi renkleri, hangi taşları, hangi kokuları kullanabileceğimizden bahsediyorum. Yani remedilerden de bahsediyorum. Biraz daha başkalarına göre farklı yorumlamalarla size her hafta bu videoları hazırlamaya gayret ediyorum. Ve bu hafta Merkür Retrosu'yla devam ediyoruz. Retro başlamıştı geçen hafta. Bu hafta da Merkür Retrosu'yla devam ediyoruz. Genel olarak bu girişte işte bir takım hani karışıklıkların, etkileşimlerin yüksek olduğu enerjiler var. E, retro ile ilgili dikkat etmemiz gerekenleri biliyorsunuz. Onlara bu haftada devam edeceğiz. Şimdi bunun dışında bu haftanın sevgili dostlar ana teması ilişkiler ve parasal konularla ilgili. Çünkü Venüs'ün enteresan kontakları var. Biraz daha özellikle ilişkilerle ilgili alanlarda bilhassa da çarşamba günü dikkatli olmamız gerekiyor. Mars ile Venüs'ün özel bir görünümü var. Ee, hem parasal konularda hırsı da arttırır çünkü tedbirli olmak lazım. Hem de ilişkilerde tutkunun, hırsın, beklentilerin yüksek olduğu enerjiler var. Genel olarak da kıskançlıklara, kin ve öfkeyle davranmamamız gerektiğine biraz daha fazla vurgu var. Ayrıca affetmekte zorlanma söz konusu olabilir. Yani tamamen egoyla, içgüdüsel hareketlerle hem ilişkilerimizi hem başkalarıyla olan her türlü iletişimimizi, Merkür'ün retrosu da devrede çünkü, zorlamamamız gereken, bu anlamda daha dikkatli, daha sakin hareket etmemiz gereken bir hafta var önümüzde. Özellikle duygusal alanlarda çok uç noktalara doğru gitme eğilimi yüksek olacak. Çarşamba günü özel bir Venüs kontağı var. Venüs, Vedik astroloji ve sideral zodyağı gerçek gökyüzü değerlerine göre Aslan takım yıldızının, Aslan burcu takım yıldızının bulunduğu bölgede e, Zosma'da denir ona, Delta Leonis diye bir sabit yıldızla kavuşum içerisinde olacak. Burası Purva Palguni dediğimiz bir alan içerisinde gerçekleşecek. Şimdi bu etki depresyon hissini biraz arttırabilir, kaygı bozukluğunu çok arttırabilir. Özellikle çarşamba ve perşembe bu enerjinin frekansının yüksek olduğu etkiler var. Sezgiler çok yüksek olacak bir taraftan da ama bilhassa ilişkilerde kendinizi boşlukta hissedebilirsiniz veya ilişkilerle ilgili beklentinizi çok yüksek tutabilirsiniz. Bu anlamda etkileşimleri hani doğru yönetmek gerekiyor. Böyle bir hissi iyi yönetmek gerekiyor. Diğer taraftan yine ilişkilerde bağımsız olma isteğinin biraz daha e, kontrol, hani partnerinizin sizi kontrol etme dürtüsünü daha fazla rahatsızlığını duyma etkisinin de yükselmesi söz konusu. Her türlü ikili ilişkinizde çarşamba ve perşembeye bu anlamda dikkat edin. Aynı zamanda parasal yatırımlarınızda ve piyasalar açısından da bu haftanın bu iki günü biraz kritik etkiler barındırmakta diyebiliriz. Bu hafta eğer alım satımla ilgili bir takım işleriniz varsa, evet Merkür Retrosu var ama önceden başlayan işleri devam ettirme şansımız vardı. Hayatta durmuyor en nihayetinde. Bunu daha çok salı gününe alın sevgili dostlar. Pazartesi gününün etkileri de biraz hassasiyet veriyor. Çarşamba günü duygusal konularda dikkat ediyoruz. Saç kesimi, saç ritüeliyle ilgili herhangi bir şey yapmak isterseniz de bu hafta perşembe günü çok etkin. Remedilerde yine anlatmaya çalışacağım. Kınayla ilgili gene bir hani bir ritüel yapmak isterseniz, kına yakmak isterseniz çarşamba akşam veya perşembe günü çok rahatlıkla bunu da uygulayabilirsiniz. Cuma günü bu hafta dikkat etmemiz gereken enerjiler var. Cuma günü Güneş burç değiştirecek ee, ve daha doğrusu burç değiştirmekle ilgili o hani etkileşimleri başlatmış olacak. Şimdi cumartesi resmi tatil ama özellikle cuma günü kamuyla ilgili bir takım işleriniz varsa, devletle ilgili bir takım işleriniz varsa, yöneticinizle önemli bir konuşma yapacaksanız veya bir önemli toplantınız varsa otorite sembolü olarak hani gördüğünüz sizin için önemli bir müşterinizle, patronunuzla, yöneticinizle, belki üstlerinizle bir toplantı yapmanız, bir görüşme yapmanız gerekiyorsa, sağlıkla ilgili bir adım atmanızla ilgili önemli bir şey varsa, acil durumlar hariç elbette. İşte bunları cumaya almayın. Güneş çünkü devletle, otoriteyle, kamuyla, tüm bunlarla çok bağlantılıdır ve o gün burç değiştirme etkisinin içine giriyor. Bu hafta genel olarak da ayrıca günleri şöyle hani detaylarıyla anlatmadan özellikle bahsetmek istiyorum. İnatlaşmayın. Özellikle haftanın ikinci yarısı. Kendinizi güvende hissetme, bilhassa yine maddi konularda, finansal alanlarda bu ihtiyacınız artacak. Perşembeden itibaren bankacılık işleri, finansal konularda bir şeyleri ele alabilirsiniz. Ama öncesinde daha değişken enerjiler var. Daha şartların hızlı değişebileceği, duygularınızın, sizin hayata bakışınızın hızlı değişeceği ya da hızlı hareket edip hızlı sonuçlandırmanız gereken işleri bu hafta Perşembeye kadar ele alabilirsiniz. Perşembe ve Cuma daha sabit, daha yavaşlayan, daha üstüne düşünülerek şöyle hani E, tane tane bakılması gereken, biraz daha seyredilerek izlenmesi, acele etmeden karar verirken izlenmesi gereken noktaları ele alın Perşembeden itibaren. Ama genel olarak haftanın enerjilerinde inatlaşma, kendi e, doğrusunu kabul ettirmeye çalışma, kıskançlık dürtüsünün çok öne çıkması, e, ilişkilerde kontrol dürtüsünün çok öne çıkması da söz konusu olabilir. Bunları da biraz yine bu hafta dikkat etmemiz gerekiyor. Haftanın hemen günlerinin detaylarına bakalım.
on iki Eylül Pazartesi günü Ay Balık'ta haftaya başlayacağız. Revati Yıldızı'nda akşam saatleri biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle pazartesi günü anne ve kadınlarla ilgili e, iletişiminizde, ilişkilerde bir takım sorunlar olabilir. E, hayatınızda sizin için önemli bir kadın, anneniz olabilir, önemli bir kadın faktörü ya da bir işte e, sembolü diyelim. Tüm bunlarla ilgili huzursuzluklar, gerginlikler söz konusu olabilir. Özellikle pazartesi akşamı bu anlamda hayatı birlikte paylaştığınız kadınlarla ilişkilerinize dikkat edin. Merkür Retrosu etkisini çok yoğun gösterecek. Bugün özellikle dikkat dağınıklıkları, unutkanlıklar, telefonların, anahtarların, paketlerin bir yerde unutulması vesaire söz konusu olabilir. Her şeyi iki kere kontrol edin. Önemli dikkat gerektiren işleri, bir raporlama yapabiliyor olabilirsiniz. E, dikkat gerektiren bir iş, bir cihazla ilgili bir işiniz olabilir. E, bir hani finansal bir konuda bir fizibilite hazırlamanız gerekebilir. Ya da teknolojik konularla ilgili bir şeyi ele almamaya çalışın. O gün dikkat biraz dağınık olacak. on üç Eylül Salı'ya baktığımızda Ay Koç'a geçiyor Ashwini'de. Çok hızlı bir gün. Agresyonu da yüksek bir gün. Tahammül sınırlarınızın düşük olduğu bir gün. Sizi <clears throat> tahammül anlamında zorlayan, sabır gerektiren insanlarla, durumlarla o gün iletişim kurmamaya çalışın. Çünkü bu noktada olmayacaksınızdır. Genel olarak hepimizin tahammül noktasının düşük olduğu etkiler var. Güzellik, estetikle ilgili rutin işleriniz varsa bugün çok rahatlıkla ele alabilirsiniz. Ticari konularla ilgili rutin işleriniz varsa, taşınmayla ilgili bir işiniz varsa bunları da çok rahat ele alabilirsiniz. Hızlı, çabuk çözülecek, hızlı ilerlemesi gereken dış işleriniz, bunları çok rahatlıkla ele alabilirsiniz. on dört Eylül Çarşamba'ya baktığımda Ay Koç'ta ama Baharani yıldızında, biraz sert bir yıldızdır. Fakat öğle saatlerinde Ay Venüs e, güzel bir kontağı var. Şans etkileri bu anlamda çok yüksek, özellikle öğle saatlerinde. Ama öğleden sonradan itibaren maddi konular, alışverişler, e, bunlarda dikkatli olmak gerekiyor. Yanlış kararlar verebilirsiniz mesela alışverişlerde. Çarşamba öğleden sonra alışveriş için hiç uygun etkiler yok. İlişkilerde çok hassasiyetler artabilir. Genel etkiler açısından bahsettim. O gün Venüs'ün enteresan bir kontağı da var. Ayın kontakları da biraz sert. Ee, öğle saatleri iyi ama onun dışında iyi yönetilmesi gereken bir gün. Gerek ilişkilerde, gerek finansal konularda, gerek alışveriş ve benzeri alanlarda. on beş Eylül Perşembe'ye baktığımızda Ay Boğa'da Kritika yıldızında ve Ay Mars kavuşum var. İçsel huzursuzluk artabilir, hırs artabilir. Ee, biraz daha gerginlikler, kıskançlıklar, işte bu bahsettiğim hani dikkat edilmesi gereken noktalar öne çıkacak. Önemli işlerinizi öğleden sonraya alın. İdari konular açısından çok etkin. Sabah saatleri biraz daha bu ayın e, kontakları açısından dikkatli yönetilmesi gerekiyor. Cuma'ya baktığımızda Güneş burç değiştiriyor. Resmi işler, kamu işleri için bugün uygun değil. Ee, biraz daha toprakla uğraşın, tarımla ilgili işleriniz varsa uğraşın, finansal konuları ele alabilirsiniz. Est- ama estetik, güzellik, sanat konularında e, biraz daha dikkatli olun. Destekli etkiler var ama özellikle parasal konularda hani hareket ederken güneşin de burç değiştirmesi nedeniyle e, son noktalar, imzalar, devlet ve kamuyla ilgili bir takım adımlar adına dikkat etmek gerekiyor. Devlet dairesi, kamu işleri, sağlık konuları, yöneticilerinizle ilgili önemli görüşmeler bugün desteksiz. Finansla ilgili, bankacılıkla ilgili işlerinizi ele alabilirsiniz. Ama Merkür Retrosu nedeniyle hani çok önemli ve riskli bağlantılara girmemek şartıyla estetik güzellikle ilgili yine bugün de rutin işlerinizi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Cumartesiye baktığımızda Ay Boğa'da, e, Mrigaşira yıldızında sert bir gün. Güneş de yine de, boğa, şeye geçti, Başak'a geçti ama derecesi zayıf. İnatlaşma, hırsla hareket etme çok vurgulu olabilir. Biraz daha özellikle yakınlarınızla olan iletişim ve ilişkilerinizde dikkatli olun bu anlamda. Araştırmaya çok uygun, öğrenmeye çok uygun. Bu konularda herhangi bir işiniz varsa derinleşmeye çok uygun. Ama sakın ha fiziksel olarak kendinizi zorlamayın. E, fiziksel olarak bu enerjilerin biraz daha hani böyle hızlı hareket edilmesi e, zorlaşan bir gün. Fiziksel olarak kendinizi zorlamamaya gayret edin. Pazara baktığımda Ay ikizlerde zihin çok böyle motor gibi çalışacak. Zihinsel olarak çok aktif, iletişim etkilerinin çok kuvvetli olduğu etkiler var. Sezgiler çok yüksek, telepatik hisler çok artacak. Ama yine fiziksel olarak da böyle hani e, daha zihinsel etkilerin öne çıktığı enerjiler olduğu için cumartesi ve pazar çok aşırı yoğun bir tempo koşturmaları koymamanızda fayda var. Şimdi bakalım remedilere. Haftanın tüm bu enerjilerini nasıl en doğru ve güzel şekilde kullanabiliriz ya da iyileştirebiliriz? Bu kısma bakalım. Haftanın ilk yarısı değişken ve hareketli etkiler çok fazla vurgulu oluyor. Ee, Perşembeden itibaren de güneş burç değiştiriyor. Şimdi haftanın ilk yarısı biraz daha mor, lila, mavi tonları ve pembe gibi sakinleştirici, daha frekansı e, yüksek ama titreşimi düşük renkleri tercih edin. Mor, lila ve pembe gibi özellikle maviyi de yine çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunları beyazla birlikte aktive edebilirsiniz. Perşembeden itibaren güneşin burç değiştirmesiyle birlikte sarı, turuncu, beyaz ve krem tonlarını birlikte kullanarak özellikle o güneş enerjisini dengelemek adına renklerden faydalanabilirsiniz sevgili dostlar. E, taşlar açısından turuncu akik, sitrin ve lapisi, lapis lazuli'yi özellikle öneriyorum.
Evet, bu hafta ritüeller açısından Perşembe günü özellikle hani ilk bir saç kesimi varsa planlarınızda bebeğinizin saçını kesecekseniz, ilk kez kesimi yapılıyorsa çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Kendi saç kesiminizle ilgili Perşembe günü enerjileri gayet iyi. Ayrıca saç ritüeli yapabilirsiniz. Ben bunun gene linkini bırakacağım açıklama bölümüne. Daha önce e, izah ettiğim, verdiğim bir çok eski bir geleneğimiz vardı, saç ritüeli. Onu uygulayabilirsiniz. Kına için çarşamba akşamı ve perşembe günü çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu anlamda bu etkiler çok aktif. Güzellik, estetikle ilgili işlerinizde de yine salı günü ve cuma gününü çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama rutin konular, böyle biliyorsunuz Merkür Retrosu nedeniyle çok yeni başlangıçlar, çok derin işler, yepyeni işleri pek ele almamak lazım. Kokular, hangi kokular bize bu hafta iyi gelir? Limon, bergamot ve yasemin kokularını özellikle çalıştım, seçtim sizin için. Bu kokuları e, böyle hani difüzyon aletlerinize ya da kendiniz koku olarak kullanabilirseniz bu haftanın bu enerjilerini dengelemek adına faydalı olacaktır. Güzel bir hafta olsun. Kendi içinde dengesi bol olsun. Sağlıkla, huzurla, bollukla, bereketle, aşkla ve güzellikle ilerlesin. Kolaylıkla tamamlansın. Tüm işleriniz su gibi aksın inşallah. Haftanın tüm enerjilerini her biriniz ayrı ayrı güzellik içinde geçirin diye canı gönülden temenni ediyorum. Yarınki videoda da tüm bu etkilerin burçlarla ilgili kısmını konuşacağız. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, iyi haftalar dilerim.